Düşmanına asla teslim olmaz. Hele bu acem oğlanlarına hiç olmaz.
Kes lan! Geberiyorsun hala erkeklik taslıyorsun.
Aslı bile senden daha erkek lan. Sen kendini erkek mi sanıyorsun? Aslı! Sakın teslim olma. Allah'ını seversen teslim olma Aslı.
Benim adım Aslı. Ben bir sungurum. Allah için yola çıktım. Hadi lan. Hadi sık Şahin'e. Hadi sık. Sık da hep beraber. Biz cennete, siz cehenneme gidin. Hadi lan. Hadi sıksana. Şahin'i, Serdar Yüzbaşı'yı, doktoru ve esir askerleri bırakın. Yoksa burayı havaya uçururum.
Lan Yoshi, ulan bunu akıl edemedin mi lan gerizekalı?
Ettim başkan.
Mermi kafanda patladığında parmağını kıpırdatamazsın timci kız.
Kordon, sıra sende.
Tamam. Bak gör şimdi tabutçu neler edecek. Şahin. Bu senin için koçum. Bismillah.
Keskin nişancı bu.
Ölümü aç lan, ölümü aç lan şerefsiz.
Şahin, Aslı kaybolun oradan.
Oradan mı?
Şahin!
Kaç kaç kaç.
Allah'a şükür iyisin Şahin.
Bir daha seni hiç göremeyeceğimi sandım Aslı.
Seni, kendimi, herkes az kalsın havaya uçuracaktım.
Tamam, tamam bitti Aslı. Allah'ın izniyle çıkacağız buradan.
Lan kordon belası ölmemiş lan. Lan bu nasıl olur? Ateş.
Lan şerefsiz Cemal! Sen de sana kol kanat geren iç ve dış yardakçıların da Sungurları öldüremez lan!
Lan yine aynı bu kabuslar.
Doktor! Doktor gel buraya gel.
Lan Topaç Cemal! Biz ölmedik lan. Canını almaya geldik. Hazır ol.
Nasıl dönüyor ölmemiş lan?
Hadi Aslı, bitirelim şu işi.
Ulan yurt şey. Ulan gittiğin yerde cehennem varsa oradan çıkamıyor mi? Ulan hayvan oğlu hayvan. Hayvan oğlu hayvan.
Naza! Doktor! Öldüğünüzü sandık.
Kolay kolay ölmem. Daha birlikte yaşayacağımız çok şeyler var Serdar. Kolun nasıl?
Bir sinek ısırdı geçti. Bu kadarlık şeyle Allah'ın izniyle ölmem. Korkma.
Valla teşekkür ederim gerçekten. Çok meraklandınız. Evet açıklıyorum. Benim de kolumda önemli bir şey yok. Sorun yok. İyiyim. Geçer yani.
Seni tanırım, sana bir şey olmaz doktor.
Komutanım iyi misin? İyi misin?
Kardeşim.
Komutanım, esir askerleri çıkartalım.
Hadi.
Haydi haydi.